Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Bekir. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. İş, güç, enerji konusunun ikinci konusu olan güç konusuyla devam ediyoruz. İşi bir önceki bölümde, bir önceki videoda anlatmıştık. Şimdi geldik güçe. Güç nedir? Güç birim bir işin birim zamanda yapılma hızıdır arkadaşlar. S I'da birimi watt'tır. Birim zamanda yapılma hızıdır dediğine göre bir işin P eşittir V bölü delta T. V arkadaşlar joule, neydi? V iş, delta T saniye, zaman, P de watt'tır arkadaşlar birimimiz. Fiziksel anlamda güç işin yapılma süresiyle ilgili bir kavramdır. Yani arkadaşlar şöyle de diyebiliriz. İşin yapılma hızıyla ilgilidir. İşin yapılma hızıyla ilgilidir. Bunu şöyle söyleyelim arkadaşlar. P eşittir V bölü T dedik. Yani iş bölü zaman. Buradan arkadaşlar V neydi? İş. F çarpı X. Kuvvet çarpı yol bölü zaman. Buradan arkadaşlar yol bölü zaman bize neyi verir? V eşittir X bölü T değil miydi? Birim yani sabit hız varsa, sabit hızla düzgün doğrusal bir yolda hareket ediliyorsa X nedir zaten? Yer değiştirmedir. O zaman X bölü T'ye ben V dersem P eşittir kuvvet çarpı hıza eşit olur mu? Evet olur. O zaman neydi? İşin yapılma hızıyla ilgilidir diyebiliriz buna. Burada arkadaşlar size küçük bir bilgi vermek istiyorum. Arabalarda motor gücü ifade edilir, edilirken beygir gücü kullanılmaktadır. Ne denir? yüz beygir. Bu araç yüz beygir. yüz altmış beygir. Değil mi? Şu sayı arttıkça arabanın da gücü artar. Motor gücü artacaktır. Biz arabalarda buna beygir gücüyle ifade ediyoruz. Bir beygir gücü de watt'a eşittir arkadaşlar. Bu da size genel kültür bilgisi olarak vermiş olayım. Hemen sorulara geçelim. Bir öğrenci bir çantayı, çantasını yirmi Newton'luk bir kuvvetle iki yüz metre ileriye altmış saniyede götürüyormuş. Öğrencinin gücü nedir diye sorulmuş. Hemen yazalım. P eşittir W bölü T arkadaşlar. Zaman.
Buradan ben yapılan işi biliyor muyum? Bilmiyorum. İşi sor. İşi bulalım ilk önce. V eşittir. W eşittir. yirmi Newton neydi? F çarpı X'ti. Değil mi? Buradan da V eşittir yirmi Newton'luk kuvvet uyguluyor ve iki yüz metre ileriye götürüyormuş. V eşittir dört bin Joule olarak bulurum arkadaşlar yapılan işi. Şimdi gelelim formüldeki yerlerini yerlerine koymaya. P eşittir dedik. Neydi? W dört bin. dört bin bölü zaman nedir? altmış saniye. altmış saniyeye bölersek ne olur? Sıfırlar gider. dört yüz bölü altmış nedir arkadaşlar? altmış altı virgül altı olarak yazarız arkadaşlar buraya. Watt altmış altı virgül watt olarak buluruz işlemimizin sonucunu. Öğrencinin gücü arkadaşlar altmış altı virgül altı watt olarak bulmuş olduk. Bir başka soruda arkadaşlar yatay sürtünmesiz yolda F eşittir yirmi Newton'luk kuvvetle beş kilogram kütleli cisim üç metre çekiliyormuş. Hareket süresi altı saniye ise F kuvvetinin harcadığı güç nedir denilmiş. Sürtünmesiz bir yol. Yazalım hemen. P eşittir V bölü T arkadaşlar. Biz yine yapılan işi biliyor muyuz? Bilmiyoruz. O da nedir? F çarpı delta X. V eşittir F ne? yirmi Newton. Alınan yol nedir? üç metre. Buradan arkadaşlar V kaç çıkar? altmış Joule olarak çıkar. Sonra gelelim P'ye arkadaşlar. Gelelim P'ye. P eşittir. İş nedir? altmış. Saniye nedir? Kaç saniye? altı saniye boyunca denilmiş. Buradan da arkadaşlar altmış bölü altı on watt olarak buluruz F kuvvetinin harcadığı gücü. Diğer soruya geçelim. Bir halterci denilmiş. yüz seksen kilogram kütleli halteri kırk saniyede yerden yüz yirmi metre yüksekliğe kaldırıyormuş. Bu haltercinin ortalama gücü kaç watt'tır denilmiş. Şimdi arkadaşlar iş yapılırken ne demiştik? Şurada bir cisim mevcut. Bu cisim hangi yönde hareket ettiriliyorsa o yönde iş yapılmış olur. Bakın halterci de bunu alıyor, yukarıya doğru çıkarıyor.
Yukarıya doğru çıkardığına göre yüz seksen kilogram kütleli cismin neyi vardır arkadaşlar? M G'si vardır. Değil mi? Buradan arkadaşlar bu ne çıkar? yüz seksen çarpı ondan bin sekiz yüz Newton olarak bulurum. Şimdi bir haltercinin harcadığı kuvvet nedir? Bunu kaldırma oranındadır. Bunun ağırlığı bin sekiz yüz ise halterci de bin sekiz yüz Newton'luk kuvvet uyguluyor demektir. Yazalım, P eşittir V bölü T'den. Evet. Devam edelim arkadaşlar. Burada P'yi bilmiyorum. P eşittir. Yapılan iş ne kadar? yüz, bin sekiz yüz çarpı yüz yirmi met-, yüz yirmi santimetre diyor arkadaşlar. Buna dikkat etmek gerekir. yüz yirmi santimetre kaç metredir? bir virgül iki metredir. Yolu da yazalım. bir virgül iki bölü zaman kırk saniye. kırk saniyede yazalım arkadaşlar. Buradan P eşittir. Şimdi şu sıfırlar gider. Bu sıfırı da buraya getirirsek on sekiz çarpı on iki bölü dört olur. dört ile on ikiyi sadeleştirirsem üç, P eşittir on sekiz çarpı üç elli dört watt olarak bulurum. Haltercinin ortalama gücü elli dört watt olarak bulunur arkadaşlar. Burada dikkat etmeniz gereken şu kuvvet, biz bu zamana kadar ne yapıyorduk? Cismin ağırlığını almıyorduk. Niye? Hep yatay doğrultuda hareket ediyor. Şimdi dikey doğrultuda halterci bunu kaldırdığı için devreye cismin ağırlığı giriyor arkadaşlar. Bu cismin ağırlığı da nedir? bin sekiz yüz Newton olduğu için yapılan işte ben bu kuvveti kullanıyorum ve kaç metre yüksek çıkardığına bakıyorum. yüz yirmi santim verilmiş. Biz bunu metreye çevireceğiz. bir virgül iki metre olarak aldık ve sonucu elli dört watt olarak bulduk arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.